Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda son günlerin en merak edilen konuları arasında yer alan Taceddin Noyan tarihte kimdir sorusuna günümüze ulaşan kaynaklar ışığında yanıt arayalım. Kafaları karıştıran ilk konu, Taceddin Noyan, Demirtaş Noyan'dan önce Anadolu Genel Valisi olan İrencin Noyan olabilir mi? Tarihi belgeleri incelediğimizde rahatlıkla ifade edebiliriz ki, İrencin Noyan, Taceddin Noyan değildir. İrencin Noyan, hiçbir zaman Taceddin ismini kullanmamış ve her zaman kendi adı olan İrencin ismi ile bilinmiştir. Peki, Taceddin Noyan kimdir? Olcaytu Han ve Ebu Said Han dönemlerinde İlhanlı Devleti'nde önce divana giren daha sonra da vezirlik görevine kadar yükselen Taceddin Ali Şah, Taceddin Noyan adı ile de bilinmektedir. Kendi eceli ile ölen tek İlhanlı veziri olan Taceddin Ali ya da diğer bir ifadeyle Taceddin Noyan, zamanla İlhanlı vezirleri arasında en güçlüsü konumuna yükselmiştir. Kaynaklarda Taceddin Ali Şah'ın ne zaman doğduğu net olarak bilinmemektedir. Ancak Tebriz doğumlu olduğu tahmin edilir. Taceddin Noyan ilk olarak Olcaytu Han döneminde İlhanlı Devleti'nde divan üyeliğine atanmıştır. 1312 yılında ise Olcaytu Han tarafından İlhanlı vezirliğine getirilmiştir. İlhanlı Hanı Olcaytu, Taceddin Ali'ye o kadar çok güvenmiştir ki, vasiyetinde oğlu Ebu Said'i kendisine veliaht, Taceddin Ali'yi ise ona naip olarak tayin etmiştir. Bu videomuzda Taceddin Noyan hakkında kaynaklarda yer alan bilgileri sizin için bir araya getirmeye çalıştık. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.